Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Xiaomi telefonlarından Note 8'de geri tuşu yeri nasıl değiştirilir bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Şuradaki tuşların yeri arkadaşlar nasıl değişir bunu sizlere göstereceğiz. Evet, videoma başlamadan önce kanalıma abone olup bir beğeni atarsanız bizleri çok memnun edersiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, biz ilk yapmamız gerekense ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra aşağıya doğru iniyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz, iniyoruz. Ve burada arkadaşlar ek ayarlar var. Ek ayarlara girdikten sonra burada tam ekran görünüme girmemiz gerekiyor. Tam ekran görünüme giriyorum ve burada arkadaşlar tuşları ters çevir var. Bakın. Şimdi şuraya iyi bakın. Şuraya iyi bakın. Şimdi ben şunu iptal ediyorum. Bakın bastığımda bakın tuşların yeri de değişti. Geri tuşu burası oldu arkadaşlar. Bakın şöyle geri tuşunun görüyorsunuz. Şurada da son kullananlar olmuş oluyor dostlar. Şimdi burayı bulamazsanız eğer, şöyle yapmanız gerekiyor. En yukarıya gelip şuraya geri yazarsanız eğer, bakın geri yazarsanız şurada ilk başta geri git sekmesi çıkıyor ve buradan da yine bu ekrana gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine aktif ettiğinizde tuşların yeri tekrar değişiyor arkadaşlar. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.